Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, vazo yapacağız. E, bir balon, bir tane iki yüz elli mililitre şişe, bir huni ve alçı ve suyla yapacağız. Malzemeler bunlar. E, şimdi suyu alçının içine koyalım. Evet, alçı kıvamını aldı. Şimdi huni yardımıyla e, alçımı pet, pet şişeye aktaracağım. Şimdi balonumuzu şişireceğiz. Ne kadar büyük vazo istiyorsak o kadar büyük şişireceğiz. Ben, e, bu kadar yapayım diyorum. Bu kadar yaptıktan sonra ucunu büzüyorum, hava kaçırmaması için. Sonrasında pipetimizin ucuna bağlayacağız. Şöyle. Evet. Pipetimizin üzerine bağladıktan sonra balonumuzu bıraktık ve çevirip içine dökelim. Evet, iyice içine boşalttıktan sonra pet şişemizi çıkartıyoruz. Yana alıyoruz ve balonumuzun ucunu bağlıyoruz. Evet, balonumuzun ucunu bağladık. Şimdi elimize alıp çevirmeye başlıyoruz. Şöyle her tarafında gezdirelim. Şimdi balonumu şöylemesine bırakıyorum ve balonumuzu sabitliyoruz. Kapatabilirsiniz. Evet arkadaşlar, balonumuzun içindeki alçı kurudu. Şimdi balonu keselim. Şimdi ağız tarafını güzelce kesebilmek için bir tane yuvarlak obje buldum. Onunla işaretleme yapıp ağzını keseceğim. Şöyle Evet, şöyle ayırdık. Şimdi üstünü sıyıracağız güzel bir bıçakla. Evet arkadaşlar, vazomuzu yapmış bulunmaktayız. Ee, elimde bu çiçek vardı, bunu kullandım. Ee, bence gayet gösterişli bir boyama yaparsak on numara beş yıldız bir yere koyulabilir. Ee, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ee, videomu beğendiyseniz altına yorum yapmayı, bizi takip etmeyi unutmayın. Teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.